Baba.
Camla, burada ne yapıyorsun? Aman tanrım, ne yapacağız? Mahvolduk biz, mahvolduk.
Hey, oturun, oturun.
Hey, oturun.
Gürültü yapmayın.
Göremiyoruz. Oturur musunuz?
Göremiyoruz.
Bu değersiz şeylerden etkilendiniz demek. Bunun için hepiniz bana yalan söylediniz. Vay be Divakar, vay be! Torununa doğum gününde bir hediye alacaktın. Bu aralar sinemalarda hediye mi satıyorlar acaba? Tam bir yalancısın Divakar.
Mabede gittin değil mi? Yoksa mabet sanıp sinema salonuna mı geldiniz? Aferin abla. Şimdi anlıyorum. Oyunların dün geceden başlamış. Mabede gitmedin ve sinemaya gittin. Git ve bir şansını dene. Oyuncu. Bütün bunları çok akıllıca ayarlamışsın. Böylece hepiniz istediğinizi yapabilirsiniz. Ve sen Mina? Mabede gittiniz değil mi? Ama bana tatlı getirmemişsin galiba. Nasıl yapabilirsin? Ablam seni de etkiledi.
Canla, beni azarlayabilirsin. Ama lütfen ona söyle.
Lütfen yalan söylemeyi kes. Ya sen? Gelecek hafta okulda sınavların var. Notlar için Ragu'nun evine gitmeliydin. Ragu sinema salonuna geldi ve onunla ders çalıştınız. Değil mi? Ve siz ikiniz. Özellikle sen Simar. Bunu senden hiç beklemiyordum. Onlarla bir olup bana yalan söyledin. Benimle birlikte olsaydın beni daha az rahatsız ederdi. Sen de onlardan etkileniyorsun. Bunu yaparak beni çok kırdın.
Baba, ablam gerçekten bilmiyordu.
Ben Simar'la konuşuyorum. Sen sakın buna karışma.
Bak dinle beni. Aslında ben yalan söylemek istemedim. Onlar da istemedi. Zaten dürüst olsam beni dinlemezdin. Bu zavallı insanlar...
Yeter! Kes konuşmayı Dibakar. Bu benim ailem. Ve onlar adına konuşmak zorunda değilsin sen, anladın mı?
Zavallı değiller onlar, utanmazlar. Kasıtlı yapıyorlar bunları. Desteğin için teşekkür ederim. Şimdiye kadar çocuklarımı tüm kötülüklerden korudum. Bunu yapmaya devam edeceğim. Ama eğer biri onları yoldan çıkarırsa onun evime girmesine izin vermem.
Camna?
Dostunum diyorsun. Gerçek dostunum. Gerçek dostun nasıl olduğunu biliyor musun sen? Onlar yoldan çıktıklarında gerçek bir dost olmalı ve bana söylemeliydin bunu. Ama sen onlarla bir oldun. Kendine gerçek dost diyorsun. Dinle. En iyisi sen git hadi. Çünkü burada senin gibilere yer yok. Git. Hadi git.
Camna, sen ne diyorsun? Önce benim söyleyeceklerimi bir dinlesene lütfen. Beni dinle.
Yeter artık abla. Divakar git. Git hadi. Mina. Sen biliyorsun Mina. Çocuklarımızın televizyon veya film izlemelerini istemiyorum. Bunu yapıyorum çünkü böyle zaman kaybetmesinler ve hayatta başarılı olsunlar. Gerçekten Mina, sen ve Simar beni hayal kırıklığına uğrattınız.
Korkunç bir hata yaptım. Beni affet.
Evet baba. Yaptıklarımızdan dolayı çok üzgünüz. Lütfen. Lütfen bizi affet babacığım. Bu bir daha olmayacak. Ben sana söz veriyorum baba.
Siz benim güvenimi kırdınız. Ve bundan sonra daha katı kurallar uygulamak zorundayım. Şu andan itibaren başlıyorum.
Camna, bugünden itibaren hiçbir şey yapmadan önce sadece, sadece beni dinle, tamam mı? Bak bu onların suçu asla değil. Divakar'a bizi götürmesini bizzat ben söyledim. Şu gördüğün zavallı çocuklar tüm gün evde oturuyor. Onları ne kadar süre böyle izleyebilirim? Ben de ondan bunu istedim. Bunda büyütecek ne var? Çocuklar tek bir film izleyerek şımarmaz, merak etme. Bana bir söyle. Onlar sonuçta çocuk ve kafa dağıtmak isterler. Sadece çocuklar değil, zaman zaman ben de bir değişiklik istiyorum. Bu senin ahlaki değerlerine nasıl zarar verir?
Abla biliyordum. Evet, bunların hepsi senin hatan. Ben senin küçük kardeşinim. Sana gerçekten saygı duyuyorum. Ama şu anda sen benim saygımdan yararlanıyorsun abla. Şimdi beni dinle. Burası benim evim. Ve burada yaşayan herkes kurallarıma uymak zorunda. Kimse onları değiştiremez. Bu kuralları çiğneyen olursa onlar...
Çok haklısın. Haklısın Camna. Burası senin evin. Onlar senin çocukların. Üzerlerinde bir hakkım yok benim. Hiçbir hakkım yok.
Tamam yeter. Ağlamayı kes lütfen. Gözyaşların hatanı doğru bir şeye dönüştürmeyecek. Duygu sömürüsü yapman bu değerlerimi değiştirmemi sağlamayacak. Mümkün değil.
Biliyorum. Biliyorum Camna. Gözyaşlarım seni kesinlikle etkilemeyecek. Senin istediğin Divakar gibi bu evi terk etmem değil mi? Bunu istiyorsun.
Hayır.
Çünkü çocuklarını ben mahvediyorum değil mi? Hadi açıkça söyle. Söyle hadi. Ben gideyim o zaman.
Dinle abla. Bak, sebepsiz yere bunu çarpıtıyorsun.
Hayır, hayır. Nasıl istersen Camna. Ben çantalarımı toplayacağım. Şimdi eşyalarımı toplayıp köyüme döneceğim. Yalnız kalamayacağımı sanmayın sakın. Yalnız kalabilirim. Hayırsız kocamı evden, köyden attım. Aylarca yalnız yaşadım. Gidiyorum Camna. Ben gidiyorum.
Hala, hala gitme.
Gidiyorum.
Lütfen yapma.
Hala.
Gidiyorum.
Temizlemekte ısrar eden benim.
Hala lütfen.
Sen neden gidiyorsun?
<laughs> Bırak beni. Köye gidiyorum.
Hala!
Dinle. Ne olur durdur onu.
Babacığım, halam köyde yalnız kalamaz lütfen. Lütfen beni cezalandır lütfen. Onu durdur baba lütfen.
Hiçbir yere gitmeyecek. O gerçek bir sanatçı.
Hayır, kalmayacağım. Acaba Camna kim olduğunu sanıyor? Kim olduğunu sanıyor? Ben köye gideceğim. Neden buradasın? Neler olduğuna git bak hadi. Hadi git.
Doğru.
Baba, halam gerçekten eşyalarını topluyor. Baba artık burada kalmayacak. Kalbi kırık. Acı acı ağlıyor baba. Hala!
Burada kalmayacağım. Köye gitsem iyi olur.
Ne yapıyorsun?
Hayır, hayır. Durdurmayın beni çocuklar.
Bekle halacığım lütfen.
Köyüme gideceğim ben. Durdurmayın.
Hayır hala, babam şu anda sinirli. O ne dediyse öfkesinden dedi.
Hayır canım. Baban bana kızmakta çok haklı. Gitmek zorundayım, kusura bakmayın.
Hala, ne yapıyorsun? Her şeyi topladın. Bu asla geri dönmeyeceksin demektir.
Hayır canım. Bu aile bana ait değil. Buraya geri gelmenin faydası yok.
Halacığım lütfen gitme. Abla baksana gidiyor.
Lütfen dinle halacığım.
Hala, sen gidersen çok üzüleceğiz. Lütfen gitme.
Canım kızım. Çocuklarım. Affedin beni. Gitmeliyim, bekleyemem. Daha fazla burada duramam. Kapat çocuğum, şunu kapat.
Hayır, gitme. Dur.
Abla, bizi bırakıp da nasıl gidersin sen? Bak çocuklar senden rica ediyor, lütfen kal. Ne söylediğini aldırma ne olur.
Hayır Mina, ben kötüyüm. Benim yüzümden ailenin huzuru mahvoldu. Gitmek zorundayım Mina, gitmek zorundayım. Herkes için en iyisi bu. Camla, bana istediğini söyle. İstiyorsan beni durdur. Ama kalmayacağım. Buranın evim olduğunu düşünerek büyük bir hata yapmışım ben Camla. Gidiyorum artık. Asla geri dönmeyeceğim. Rakı ipliğini sana postalayacağım. Bağı sakın atma. Lütfen birine bağla onu. Bana saygı duymasan da yap bunu Camla. Lütfen sana yalvarıyorum. Bana saygı duymak zorunda değilsin. Beni affet Camla.
Hala bavulun.
Ah, ah, ah.
Neredeyse unutuyordum oğlum. Ah!
Hala!
Canım kendine iyi bak. Beni dinle. Kardeşlerinle kavga etme sevgili kızım. Canım kızım. Sevgili kızım. Derslerine çok iyi çalış. Rolly ile Totan'a iyi bak. Mina. Benim kardeşime çok iyi bak.
Kimse gitmiyor.
Camna.
Tanrı'ya şükürler olsun. Abla.
Vay canına. Hala, bu harika bir gösteriydi.
Yaşasın.
<laughs> Pembe dizide oynasaydın en iyisi sen olurdun.
Hı? <laughs>
Teşekkür ederim hala.
Ne? Yani ne demek istiyorsun? Bunların hepsi bir oyun mu?
Bu ne hala? Bizi gerçekten çok korkuttun.
Ben de bir an çok korktum. Camna beni durduramaz diye düşündüm.
Hala, oyunların her zaman işe yarar. <laughs> Bazı planlarımız vardı ama işler karıştı. Pazar günü eğleniriz diye düşünmüştüm. Ama boşa gitti. Zavallı Divakar amca. Babam ona çok sert davrandı. Çok üzgün olmalı.
Evet Rolly. Fakat bunun suçlusu da biziz. Babam gerçekten çok üzgün. Amcam hakarete uğradı. Babama yalan söylememeliydik.
Abla, hatırladın mı? Babam bir kere mabetteki kitabı okumuştu. Birine yardım ediyorsa söylediğin yalan sayılmaz.
Gerçekten mi? Peki bu yalan kime yarar sağladı söyle.
Babama sağladı.
Ne?
Evet. Babam gerçeği öğrenmeseydi bize kızmazdı. Ve biz bu gürültüden kurtulurduk. Filmden zevk alırdık. Ve babamın diktatörlüğü devam ederdi. Her şey iyi olacaktı.
Her şeyi işine geldiği hale sokuyorsun. Nedir bu? Bu kitap da ne böyle? Ödevini yaptın mı sen?
Yaptım. Yaptım abla. Dinlenebilir miyim şimdi?
Biz babamın güvenini çok kötü kırdık. Babama söylemeliyim. Benim için önemli olan tek şey onun güvenidir. Belki de tek bir gerçek bu yalanın yarattığı ıstıraptan kurtarır. Ne olursa olsun yarın babamı ikna edeceğim ve kabul etmesi gerekecek. Yarın onu mutlaka gülümseteceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.